E, makine yüksek mühendisiyim.
Evet.
E, sektörel anlamda yaklaşık bir on beş yıllık tecrübemiz var. E, firma olarak çok yeniyiz. iki buçuk üç yıllık bir geçmişimiz var. Bayilerimize ve insanlara hizmet vermeye çalışıyoruz.
Eee, çalışmalarınızdan bahseder misiniz? Ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Biz alternatif yakıtlar alanında faaliyet gösteriyoruz. E, araçların L P G'ye, C N G'ye dönüştürülmesiyle ilgili, e, yedek parçaları ve sistemleri kah bayilerimize, kah da yurt dışına satış olarak yapıyoruz. Bizim bir ilkemiz var. Üretimde en iyilerle çalışıyoruz, satışta en iyilerle çalışıyoruz. Onlar da o yüzden bizle çalışıyorlar.